Ebû Katâde radıyallahu anh'tan şöyle demiştir: Bir gece Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte yolculuk ediyorduk. İçimizden biri, “Ya Resulallah, gece sonu emretsen de konak etsek” dedi. (Cevaben, “Korkarım uyuyakalıp namazı kaçırırsınız” buyurdu. Bilâl radıyallahu anh, “Ben sizi uyandırırım” dedi. Yattılar. Bilâl de arkasını rahilesine yani bindiği deveye dayayıp bekle(di. (Derken) gözleri kapanıp o da uyuyakaldı. Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem uyandığı zaman hâcib-i şems gözükmüştü. “Bilâl, dediğin nerede kaldı?” buyurdu. Bilâl, “Bana bugüne gelinceye kadar bunun gibi ağır bir uyku basmış değil” dedi. Bunun üzerine Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Allah Teala istediği zamanda ruhlarınızı kabzetti. İstediği zamanda geri çevirdi. Bilâl, kalk ezan oku. Bunun üzerine Bilâl halkı namaza davet etti, yani ezan okudu. Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldı, güneş yükselip bembeyaz olduğu vakitte de kalktı namazı kıldırdı.